Bursa'da baharın müjdecisi Erguvanlar açarken Yıldırım Belediyesi tarafından düzenlenen Erguvan Şenlikleri renkli görüntülere sahne oluyor. A Haber muhabiri Huzeyfe Özdemir karşımızda.
Can Okarar 600 yıllık bir gelenek aslında. Emir Sultan Hazretleri bu meydanda müritleriyle toplanır ve Erguvan Bayramı'nı kutlardı. Bizler de şu an tam 600 yıl sonra bu bayramın tekrar kutlandığına şahitlik ediyoruz ve bu meydanda da farklı standlar kurulmuş. Sizin söylemiş olduğunuz gibi özellikle buranın manevi ortamına uygun özel hem hat sanatları hem çini sanatları hem de kaligrafi sanatı bu noktada buraya gelen ziyaretçilere sunuluyor. En önemlisi aslında bu geleneğin 600 yıl önce Erguvan çiçeğinin, ağaçtaki Erguvan çiçeklerinin açmasıyla birlikte hayata geçiyor ve Emir Sultan Hazretleri bu meydanda müritleriyle toplanır. Bugünü bayram ilan edip kutlardı. Bir yandan da Osmanlı şerbetleri buraya gelen misafirlere ikram ediliyor. Hemen şöyle de gösterelim. Tabi Bursa İznik'te çini çok ünlüdür. Bu meydanda da çini sanatını şu anda görmekteyiz. Buradaki usta eller çini sanatında bir yandan işliyorlar. Tabi hemen bu tarafa da geçelim. Kaligrafi sanatı da bu noktada gelen misafirlere sunulmuş ve bize özelde aslında şu anda bir çizim yapılıyor. Meydan gerçekten bugün çok canlı. Bayram etkinlikleri 2 gündür sürüyor. Bugün de önemli etkinlikler var, konserler var. Tabii Emir Sultan Hazretleri'nin makamında olduğumuz için de bir yanda Kur'anlar okunuyor. Bu da bize özel bir şekilde çizilmiş oldu. Çok teşekkür ettik. Çok sağ olun. Elinize sağlık. Meydanda bugün etkinlikler devam edecek. Tabii özellikle akşam saatlerinde de bir konser olacak ve alanda tüm gün boyunca Erguvan Bayramı kutlanmaya devam edecek diyelim. Sözü size bırakalım.